Arkadaşlar merhaba. Zebra ispinozlarının yuvayı ne hale getirdiğine bakar mısınız? Ne güzel yapmışlar. Üstü kapatmışlar kendilerince. Altta yumurtalar yatıyorlar. Demin dişinin içeride yattığını görmeliydiniz. Çok güzeldi. Şurayı falan hep kapatmışlar. Şimdi yumurtaları değiştireceğim. Onun yumurtalarını alacağım. Bunun yumurtalarını koyacağım. İlk birkaç defa şey yapmıştım. Aldım elimle koydum falan. Ürktü herhalde kokusunda, elimin kokusundan mı ürktü ne olduysa. Yatmadı. Yumurtayı geri kesti, şey yaptı, bıraktı. Şöyle bir kaşık var, derin bir kaşık. Şimdi hiç elimi dokundurmadan yumurtaya bunun yumurtasını alacağım şöyle. Bu şekilde. Bunlar goldianlar. Bunların yumurtasını alacağım. Onların yuvasına koyacağım. Onların yumurtasını da aynı şekilde alacağım. Hiç elimin kokusu hiçbir yere sinmeden direkt değiş tokuşu yapacağım. Bakalım bu sefer ne olacak. Bu da zaten son şansları. Eğer buna da yatmazlarsa, sıkıntı çıkartırlarsa farklı çözümler üreteceğiz. Bakalım. Bunlar yani farklı çözümler derken bunlar gidecek. Bunlar zaten bunların yavrusuna baktırmak için almıştım. Çünkü bunlar iyi bakıcılar şeyler. Neydi? Zebralar, zebra ispinozları. Ama çok bir şeyini göremedik şimdiye kadar. Ürktüler hep benden falan.
Artık bakalım, bir şans daha verelim. Çünkü kendi yavrularına çok iyi baktılar. O yüzden bunları değerlendirmek istiyorum açıkçası. Şimdi ben değiştireyim yumurtaları arkadaşlar. Aynı dediğim gibi şu kaşıkla alacağım. O şekilde değiştireceğim. Yine bir şey olsa çekerim onu da. Görüşmek üzere. Evet, bu şekilde. Niye hepsini koymadım? Çünkü bunların ne yapacağı belli olmuyor zebraların. Daha tam güvenemedim bunlara. Yatarlar, yatmazlar. Her ne kadar kaşık kullandıysak da belki yine kıllık çıkartabilirler. Eğer yatmazlarsa bu yatmaya devam etsin. Altında yumurta olsun. Yani buna geri alırım, geri aktarırım. Abi girip yatacak mı acaba? Şu diğer erkek çok kıskanç ya. Bu dişiyi çok kıskanıyor. Bakar mısınız? Kendi dişisi de var ama gözü sürekli burada. Bütün gün bağırıyor o yüzden. Kıskançlığından. Benim erkekte bir keyifsizlik sezdim. Dişi yumurtaya yattıktan sonra böyle genelde böyle birkaç gün bir keyifsizlik yapıyor nedense. Geçen yumurtada da vardı. Oo, bunun ayağında sıkıntı var. Ayağında bir sıkıntı var. Buna bir bakmak lazım. Ot mu takıldı, ip mi takıldı? Bir bakayım arkadaşlar ben buna. Arkadaşlar zebra erkeğin ayağı bu şekilde. Şurada ip var da ip mi? Tüy herhalde o ya.
Tüye benziyor, ip de değil ama bir şekilde bir enfeksiyon kapmış. Nereden, ne oldu? Acaba tele mi taktı? Ne yaptı? Anlayamadım vallahi. Şimdi malzemeleri çıkardım. İnce uçlu güzel cımbızlarım var. Onlarla bir gireceğim oraya, bir temizleyeceğim. Bakalım alttan ne çıkacak. Ne olmuş, ne bitmiş anlayacağız. Sonra da güzel ya oksijenli suyla veyahut da böyle bir şeyle, batikonla temizleyeceğim orayı. Yine gösteririm arkadaşlar. Görüşmek üzere. <coughs> Arkadaşlar şöyle bir şey çıkardım. Bunlar ayağına tüy yapışmış ve enfeksiyon kapmış. Ama hani o tüyün yapıştığından dolayı değil, enfeksiyon olduğu için, orası ıslak olduğu için tüy yapışmış oraya zaten. Onun dışında mesela şu en baştaki de, şu da kabuk. Ayağı kabuk tutmuş falan. Şöyle kanadı zaten biraz çıkartırken. Ama herhangi bir orayı enfekte edecek bir şey göremedim açıkçası. İp göremedim, bir şey göremedim. Gel şöyle çekeyim. Görünüyor mu? Şöyle kırmızı eti ortaya çıktı ama şuraları falan kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum ama enfeksiyon olmuş hep. Niye böyle olur? Çok anlayamadım açıkçası. Herhangi bir sebep de yok yani. Şimdi bir şekilde orayı şey yaptık. Oksijen suyu damlatacağım. Şöyle. Şöyle yapayım. Güzel orayı köpürttü. Bir saniye oğlum. Şurada da bir şey gördüm demin. Bir daha sıkarız bir saniye, dur bakayım. Kuşlara böyle dikkatli bakmak lazım arkadaşlar, görüyorsunuz. Hiç aklımızda yokken ne çıktı başımıza. Buralara ne olmuş ya? Hep ölü deriler var. Allah Allah. Keyif falan da yerindeydi bu hayvanın. Şurayı almak istiyorum.
Geldi. Şimdi bir daha oksijen suyunu devirdik bir saniye. Arkadaşlar ikinci oksijen suyunu da döktüm. Yine köpürttü gördüğünüz gibi. Şimdi o köpüğü alacağım. Ben farklı bir krem süreceğim için, yoksa bu şekilde de bırakılabilir. Ama bir antibiyotik krem süreceğim oraya. Şöyle benim elimde Bactroban var. Çok etkilidir. Şöyle. Yedireceğim ben şimdi her yerine. Şöyle dursun. Şimdi şu Bactroban'ı yaranın olduğu yere, her yere, parmak aralarına şu şekilde. Bactroban'ın da kremi de var, pomatı da var. Pomatı iyidir. Bilginiz olsun. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama her yerine sürdüm. Yara olmayan yerlere de sürdüm. Bir sıkıntı varsa eğer oraları da nemlendirsin, oraları da korusun. Şöyle. Allah sıkıntısının ne olduğunu anlayamadım. Hani benim aklımdan geçen şu anda tellere falan bir yere taktı herhalde bu bir şekilde. Biraz uğraştı, kurtaramadı falan. Orada bir yara aldı. Sonra da enfekte oldu. Onun dışında mesela böyle yaralar normalde kafes tüllerinden falan ip takılır. Kafes tüllerinin ipi takılır. O buraya dolanır parmak aralarına falan, şişirir orayı. O şekilde bir yara olur böyle buna benzer. Ben öyle bir şey bekledim. Acaba dedim yuvaya ip çekerken mi dedim parmağına hani ip takıldı da tülün ipi takıldı da böyle bir şey mi oldu? Çok da dikkat ederim aslında ona. Baktım herhangi bir ip çıkmadı. Çıkan şu. Kabuk. Dediğim gibi ne kadar görünüyor bilmiyorum ama yaralanmış bir şekilde orayı kabuk tutmuş. Onun pis kabuğu. Daha önceki yaranın. O pis kabuğu aldım ben. Altındaki taze yarayı çıkardım ortaya. Çıkarmanız lazım çünkü. Oksijen suyuyla ve antibiyotik kremle orayı şimdi pansuman ettim. Şimdi yuvasına geri salacağım. Daha fazla stres olmasın. Bakalım birkaç gün takip edeceğim. 2 gün sonra bir daha bir krem sürerim. Bir pansuman yaparım. Her gün yapmaya gerek yok. Artık takip edeceğiz. Bakalım iyileşecek inşallah.
Yani kafeslerinizde tül falan kullanıyorsanız kuşların ayaklarına dikkat edin. Kuşların keyiflerine falan dikkat edin. Zaten gördünüz, öyle anladım. Hayvan üzgün duruyordu. Neyi var bunun dedim. Ayaktaki morarmayı gördüm. Yani genelde tüllerden falan oluyor ama bu sefer tülden olmamış. Farklı bir sebepten olmuş ama onu sadece fikir yürütebiliyoruz. Çok net anlayamadım neyden olduğunu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.